Halk TV yazarı İsmail Saymaz, Narin Güran cinayetinde kritik öneme sahip askeri üssün kamera kayıtlarının yetersiz incelendiğini belirterek soruşturmanın büyük bir ihmalle yürütüldüğünü söyledi. Saymaz yazısında Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nde bugün görülen Narin Güran cinayeti davasını ele aldı. Saymaz, davada Narin'in annesi Yüksel, abi Enes, amcası Salim ve komşusu Nevzat Bahtiyar'ın cinayetin müşterek suçlusu olarak yargılandığını belirtti. 9'u tutuklu, toplam 19 şüphelinin durumununsa belirsizliğini koruduğunu ifade etti. Saymaz, iddianamede cinayetin kim tarafından ve nasıl işlendiğine dair kritik soruların yanıtlanmadığını vurguladı. Soruşturmanın özensiz ve yetersiz yürütüldüğünü belirterek savcılık ve jandarmanın temel kanıtları toplamayı ihmal ettiğini, olay örgüsünü karmaşıklaştırarak katilin belirlenmesini zorlaştırdığını söyledi. Yazısında Tavşantepe köyünü tam cepheden gören Bağlar İlçe Jandarma Komutanlığı'na ait Bilal Dicle Gözetleme Üs Bölgesi'nin kamera görüntülerinin yeterince incelenmediğine dikkat çekti. Narin'in kaybolduğu 21 Ağustos günü saat 15.11'de okulun kamerasına yansıdığını ve evine doğru yürüdüğünü belirten Saymaz, askeri üssün kamera kayıtlarının bu saatten itibaren incelenmesi gerektiğini ifade etti. Ancak görüntülerin saat 18 ila 19.30 arasından itibaren alındığını ve bu nedenle önemli ipuçlarının kaçırıldığını iddia etti. Saymaz, savcılığın bu eksikliği gidermek yerine basına demeç vererek kamera kayıtlarının incelenmesini talep eden baba Arif Güran hakkında adil yargılamayı etkilemeye teşebbüs iddiasıyla soruşturma başlattığını aktardı. Güran'ın 5 Kasım'da jandarmada sorgulandığını ve neden basına açıklama yaptığının sorulduğunu belirtti. Saymaz, baba Arif Güran'ın tepkisinin haklı olup olmadığını sorgulayarak soruşturmadaki eksikliklerin cinayetin aydınlatılmasını engellediğini iddia ederken, askeri üssün kamera kayıtlarının hala depolanmış olabileceğini ve bu sayede cinayetin çözülmesinin mümkün olabileceğini ifade etti.